Ne olur biraz şu yeryüzü biraz sıksın sizi ya. Rahatsız olun biraz yanlışlarınızdan. Döktüğünüz, döktürdüğünüz gözyaşlarından, üzdüğünüz insanlardan, kılamadıklarınızdan, tutamadıklarınızdan, sövdüklerinizden, dövdüklerinizden ya. Kaçamaklarınızdan, kaçaklarınızdan. Bugün davet, tebli emr-i maruf, insanlar Allah'a çağırmayan, insan da Kâb ibn-i tebükten kaçması gibi kaçak yaşıyorsunuz ya. Bu millet elinizin el, elinizin altından kayıyor gidiyor. Ülke gidiyor, Türkiye gidiyor, dünya gidiyor. Çarşaf giyenin kızı streç giyiyor. Tüm çizgi ve ayrıntı meydan. Nasıl olur? Hiç mi utanmadın Sen bir goril parçası mısın ya? Bir şebek misin? Her tarafı dolaşacaksın. Erkeğin de kadının da namus anlayışı sadece bir araya kapanmak mıdır? Kıskançlık çok önemli bir konu İslam'da arkadaşlar. Allah Teala hassasiyetimiz artsın.